Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir tasarım etkinliğine daha hoş geldiniz diyorum. Ee, bugünkü tasarım etkinliğimizde kitap kapağı tasarlayacağız sizlerle beraber. Ee, kitap kapağı tasarlarken neler yapmamız gerekiyor, nasıl işlemler, e, çalışmayı yapmamız gerekiyor, onları sizlere anlatacağım buradan. Onun için arkadaşlar e, Photoshop'ta ilk önce Files menüsüne girerek New diyoruz. Bunu şu şekilde kısa yolla da yapabiliriz arkadaşlar. E, Ctrl N yapıp, yani Files menüsüne girip New yaptığımız seçeneği yine Ctrl N'ye basarak bir e, kutucuk açılacaktır. Burada e, sayfa kutucuğu açmak için. Tekrar New diyoruz arkadaşlar. Burada gelen sayfada arkadaşlar kostüm yapacağız. Şu anda kostüm yapıyoruz. Özel bir kitap kapağı olacağı için bu e, kostüm yapmamız daha mantıklı. E, burada arkadaşlar kitap kapağı yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar şunlar. Yapacağımız kitap kapağı ölçü birimleri çok önemlidir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ölçü birimleri çok önemli. Şimdi e, ölçü birimlerine girerken her zaman arkadaşlar e, bizim görebileceğimiz ölçü birimleri olursa, yani santimetre ile milimetre, milimetrik ölçü birimlerinde çalışmalar yapmamız gerekiyor. Biz daha çok arkadaşlar milimetrik ölçü birimlerinden yararlanıyoruz. Santimetrede de kullanabiliyoruz ama daha çok milimetrik ölçü birimleri bizim işimize gelecektir. Çünkü neden arkadaşlar? Bu kitap kapağı tasarımında e, ki bütün tasarımlarda da geçerlidir. Çünkü e, milimetrik ölçü birimi girilmesi gerekir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. E, milimetrik ölçü birimi giriyoruz arkadaşlar. Buraya üç yüz rezolasyon diyoruz arkadaşlar. Bunu C M Y K'ya çeviriyoruz. Sonra şuraya arkadaşlar e, genişlik olarak ben buraya e, kendi tasarlayacağım bir kitabımın e, genişliğini gireceğim arkadaşlar.
üç yüz otuz üç diyeyim arkadaşlar buna. otuz üç nokta üç yani e, otuz üç santim. Yani üç yüz otuz üç milimetre. Yani bu normalde otuz üç nokta üç santim gözüküyor arkadaşlar. Ama buradaki virgülü kaldırmamız lazım. üç yüz otuz üç milimetre. Yüksekliği de ise arkadaşlar yirmi üç milimetre gireceğim. Yani yirmi üç santim gireceğim. Yani iki yüz otuz santim. iki yüz otuz milimetre. Çok özür dilerim. iki yüz otuz milimetre gireceğim. OK diyorum. Şimdi burada kitap kapağımızı e, tasarlarken e, kenarlardan e, ve yukarılardan, yani hem kenarlarından, şuralardan, yukarılardan ve aşağısından birer santim içeriye girmem gerekiyor. Çünkü neden bir santim içeriye giriyorum? Şundan dolayı. Bu kitap kapağını tasarladıktan sonra ee, yukarıdan, aşağıdan, sağından ve solundan arkadaşlar bu bıçak izi olacaktır. Ee, biz bıçak izini verirken bir santim olarak vermemiz gerekiyor. Bunu arkadaşlar buradan bir santim olarak girmemiz gerekecektir. Kontrol artı tuşuna basarak sayfamı büyütüyorum. Daha sonra şuradan sıfır cetvelimi aç. Bazen cetvel açık açık gelebilir Photoshop'ta, bazen açık gelmeyebilir. Bunu arkadaşlar cetveli açabilmek için Kontrol R tuşuna basacaksınız. Yani Kontrol R. Cetveli açmanız için Kontrol R tuşuna basmanız yeterli. Daha sonra şuradaki cetveli takip ederek yukarıdan aşağıya doğru bir cetvel çekelim. bir santime. Kenarlardan bir santim cetvel çekiyoruz arkadaşlar. Biraz yakınlaştıralım bakalım cetvelimiz tam e, çizgimiz tam cetvelin üzerine gelmiş mi? Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar e, şuradan şuraya bir cetvel çektik. Yani sayfamızın üst kısmından aşağıya doğru bir santim içeriye girdik. Şimdi arkadaşlar soldan sağa doğru bir, bir santim daha içeriye gireceğiz arkadaşlar. Hemen sol taraftan bir cetvel çekiyoruz. Bir santime bırakıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar, yani sıfır noktası sayfamın başlangıç noktası burası. bire doğru bir cetvel çektim. Şimdi arkadaşlar hemen sayfamın küçültüyorum biraz sayfamı. Bu şekilde. Şimdi biraz daha büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde büyüttükten sonra sıfır noktasını cetvelimin şu üst kısmından arkadaşlar ne yapıyorum? Sayfamın e, sağ üst köşesinden ne yapıyorum? Cetvelimi başlangıç noktasını belirliyorum. Bu şuradaki sıfır, şuradaki sıfır başlangıç noktası artık buradan itibaren oldu. Tekrar ne yapıyorum? Kontrol artı ile sayfamı büyütüyorum. Sıfır noktasına geliyorum. Biraz daha büyütüyorum. Bu şekilde. Tekrar soldan sağa doğru sıfırdan bire doğru içeriye girerek bir santim içeriye girdim arkadaşlar. Cetvelimi bıraktım. Bu şekilde arkadaşlar kenarlardan bir santim içeriye gireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kenarlardan bir santim içeriye girdik. Şimdi sayfamızın e, yani kitap kapağımızın sırt kısmı var. Sırt kısmı ise arkadaşlar belirlenen kitabın e, yüksekliğidir. Yani sırt kısmında arkadaşlar biz bir ebat gireceğiz. Bu ebat e, her iki bölümden oluşacak. Yani e, üç bölümden oluşacak. Birinci kısım, ikinci kısım sırt kısmı, üçüncü kısım. Yani e, kenarlardan on beş on beş girersem eğer, standart bir ölçü olarak on beş on beş girersem, ortada ortada ise e, bir nokta üç santim yani on üç milimetrelik bir e, ebat kalacaktır. Bu da kitabımın sırt kısmı olacaktır. Şimdi cetvelimi yine e, ne yapacağım arkadaşlar? on beş santim içeriye girebilecek şekilde ayarlayacağım. Ne yapıyorum? Cetvelimi şu kısmın yani şunun üzerine getiriyorum. Sıfırı burası olarak ayarlıyorum.
on beş santim içeriye giriyorum arkadaşlar. Yani yüz elli milimetre içeriye girdim. Şimdi uzaklaşıyorum. Şuradan şurası yüz elli milimetre. Tekrar yakınlaşıyorum. Şuradan şuraya yüz elli milimetre çekmem gerekecek. Ne yapıyorum bu sefer? Cetvelimi tekrar şuradaki çizginin üzerine getiriyorum. sıfır, sıfır cetvel birimim buradan başlayacak. on beş milimetre yani yüz elli milimetreye kadar cetvelimi çekeceğim. Yani sıfırdan on beşe doğru. Böyle bıraktım arkadaşlar. Sonra yaklaşıyorum biraz daha. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç milimetrelik bir boşluk var. Şurası, şu kısım kitap kapağımın sırt kısmı. Burası arka kapak, burası ön kapak. Kenarlardan da bir santim boşluk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da taşma payı olacak ve bıçak izleri de buraya göre ayarlanacak, ayarlanacak arkadaşlar. Buna göre tasarımımızı yapacağız arkadaşlar. Ee, tasarımımıza başlamadan önce her zaman için bu işlemleri yapmak zorundayız arkadaşlar. Bu işlemler olmadan hiçbir şekilde tasarım yapılmaz. İlk önce bu işlemleri yapmak zorundayız. Tabii ki taslağımız varsa elimizde tasarım olarak taslağımızı e, gözeterek e, taslağımızı da bu sayfanın içine alarak çalışmamızı yapmamız gerekiyor. E, bu şekilde ayarladıktan sonra e, kenarlarına bir bıçak izi ayarlaması yapabiliriz. Ve de daha sonra işte işlem bittikten sonra en son bıçak izini buraya da ayarlayabiliriz. Bunu belirleyebilmek için. Ee, o yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde buradaki e, cetvel paylarını ayarlamadan e, herhangi bir şekilde tasarıma geçmeyelim arkadaşlar. Çünkü yanlışlığa sebebiyet verebiliriz. Tasarımımızı ne kadar yapmış olsak bile e, oturmamış olur. Yani tasarım oturmaz. E, o yüzden buradaki yapmış olduğumuz cetvel payları, ayarlamaları e, çok önemlidir. Bunlar çok önemli işlemlerdir. Bunları yapmadan, e, bu işlemleri yapmadan hiçbir şekilde tasarımımıza geçmeyelim arkadaşlar. Bunlar önemli.
Ee, şimdi yeni bir layer açıyoruz arkadaşlar. Tasarımımıza yavaştan başlayacağız. Şimdi arkadaşlar yeni layer açmamın sebebi ee, yeni bir sayfa üzerinde devamlı ilerleyeceğim. Var olan ee, bu sayfanın içerisine tasarımlarımızı çekeceğiz. Ya da işte bir fotoğraflar çekeceğiz, yazılar çekeceğiz. Ee, yazı düzenlemeleri çekeceğiz. İşte logo olacak işte ya da ne bileyim bir e, görsel olacak. O görsel üzerinde işlem yapacağız Photoshop'ta. İşte barkod koyacağız. İşte e, kitap kapağımızda yer alması gereken çeşitli imajlar olacak. Bu imajları kullanacağız. İsim kullanacağız. İşte e, kitap üzerinde bulunması gereken e, e, ibareler olması gerekiyor. Onları yapacağız işte. Ondan sonra karekod koyabiliriz mesela. E, kitabın yer aldığı firmayı koyabiliriz. Herhangi bir şekilde e, çeşitli ikonlar koyabiliriz. Bu ikonlar Facebook, Twitter gibi e, çeşitli ikonlar olabilir. İşte bilmiyoruz yani tasarım e, yaparken bunları da göz, al, e, göz önünde tutabiliriz. O yüzden arkadaşlar e, tamamen tasarıma geçmeden önce unutmayalım ki bu cetvel işlemleri çok önemli. O yüzden buna dikkat edersek e, iyi olur. Tasarımımız da sorunsuz bir tasarım olur. Tasarımda hiçbir şekilde sorun yaşamayız. E, iş baskıya giderken de sorunlar çıkmamış olur. Bunu unutmayalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi tasarımımıza geçmeden önce